Geçmişe tanıklık eden yapılar restore ediliyor, yok olmaktan kurtarılıyor. Denizli Büyükşehir Belediyesi tarihi ve kültürel değerleri koruyor, gelecek nesillere aktarılması için çalışıyor.
Ve böyle tamiratlar da yapılıyor. Birleştirmeler.
Denizli Büyükşehir Belediyesi, kazı ve restorasyon çalışmalarını sürdürdüğü İlbade Mezarlığı'nın bitişindeki Yediler Türbesi'nin restorasyonunu tamamladı. Beylikler, Selçuklu, Osmanlı ve Cumhuriyet döneminde Denizli'ye hizmet veren, son dönemde Türk tarihi bakımından çok önemli eserlerin keşfedildiği İlbade Mezarlığı'nın Açık Hava Türk Tarih Müzesi olması için çalışmalarını sürdüren Büyükşehir Belediyesi, yaptığı bu restorasyonla Denizli kültürel mirasına büyük katkıda bulundu. Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, İlbade Mezarlığı'nın yanı başındaki Yediler Türbesi'nin Denizli'nin manevi kimliğine kazandırılmasından dolayı mutluluk duyduğunu ifade etti. Köklerimizin olduğu, manevi değerlerimizin bulunduğu ve atalarımızın ebedi istirahatgahları buradadır. Bizlere düşen görevse geçmişimize, bu değerlerimize sahip çıkıp onları gelecek nesillere aktarmaktır dedi.